Annem, yavrum, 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 güzelim. Bakayım, bakayım. Çok mu acıyor?
Evet.
Çok mu acıyor anne?
Eskiden Büyükşehir bunları tedavi ederdi.
Çok mu acıyor yavrum?
Mansur Bey'in ikinci döneminden sonra tedavi etmiyorlar artık.
Anne, çok mu acıyor?
Ay canım benim ya.
Kurban olurum ben sana. Oy, annem. Güzelim benim. Ha? Kuzum benim. Aşkım benim.
Ne kadar uysal değil mi?
Oy, oy annem. Annem. Hadi sen git o aşağıda. Bak seni yakalarlar evladım. Seni yakalarlar kuzum benim.
Bu faça ve kurt. Kurt herkesten gelip yiyor. En büyük olduğu için yaşlı. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza. Bugün cuma akşamüstü. Afiyet olsun bakalım. Bugün cuma. Mübeccel ablama çok teşekkür ederim.
Aşağı göndereyim mi onu? Aşağı atayım mı anneciğim?
Kardeşi yok değil mi?
Yok.
Afiyet olsun bakalım. Bugün cuma akşamüstü. Yine arkadaşlarım. Kurt da geldi yemek yemeye. O kuş arkadaşlarım da geldi. Teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Hadi yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Etrafta gürültü çok olunca hemen şey o panik oluyorlar. Afiyet olsun. Hadi yiyin, yiyin doyurun karnınızı. İki tane daha kaldı. Onlar gelsin, onlara da vereceğim. Şu tepelerde falan herhalde onlar. Kurtçum senin önünde vardı. Sen niye bıraktın da o prensesin önüne gidiyorsun? Faça sen de gel yemeğe. Hadi. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Afiyet bal şeker olsun. Bugün cuma akşamüstü. Akşam vakti geç geliyorum artık. Şikayetler olmasın diye. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama mama ve konserveler için.
Afiyet olsun bakalım. Bugün cuma akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Diğer arkadaşları da bekliyorum mama ve konserveler için. Mübeccel ablam vermişti bugün mamamızı. Burada altı arkadaşımız var. İki tane de duvarın arkasında var. Sekiz. Afiyet olsun bakalım. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz siz de Mübeccel ablanıza. Gel Zeytincim sen de. Bak buraya koydum. Mama da var, konserve de var. Gel. Gel sen de. Hadi suyundan da iç. Çok sıcak bir günde yine. Afiyet olsun bakalım. Taze sular getirdim buraya da. Gelin arkadaşlar. Ay. Terleyince hemen öksürüyoruz, hapşuruyoruz. Afiyet olsun. Doyur karnını, Mübeccel ablana teşekkür edersin. Zeytin sen de gel kızım. Gel bu tarafa. Bu da bizim koca oğlan. Bugün cuma. Akşamüstü. Ye bakalım. Ye kuzum sen. Ye. Doyur karnını. Teşekkür edersin sen de Mübeccel ablana.
Bugün bir ürkek ve korkaklar ama afiyet olsun bakalım. Bugün cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum ben. Can dostu, sayın sevgili ablam Mübeccel ablama. Hadi yiyin. Hadi herkes bitirsin, mamasını bitirsin. Gel Zeytin sen de. Afiyet olsun bakalım. Ye güzelce. Hadi bakalım. Gelin şöyle. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mübeccel ablama. Mama ve konserveler için. Taze su da getirdim. Böyle az az mamalardan koyuyorum. Burada dört tane arkadaşım var. Şimdi bekliyorum bu kara şirin. Gelin bu tarafa arkadaşlar. Afiyet olsun. İyin bakayım. Hadi gelin. Lütfen. Gel kara şirin. Beraber yiyin. Kurt ama sen hepsini gelip yiyorsun böyle geldiğinde. Lütfen. Tamam gel kuzum sen. Sen de al şunu ye. Gel.
Allah'ım koşturarak geliyorlar yukarıdan. Niye uçmuyorlar diye de hep sürekli düşünürüm. Onlara da verdim. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin, doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza. Bunlar çok hızlı yiyorlar. Sürekli telaşlı telaşlı bir oraya bir, bir oraya bir buraya gidiyorlar. Herkes karın doyurma derdinde. Orayı bitirince hemen bu taraflara geliyorlar. Kırmızı olan yedi. Evet, lütfen yemeğinizi yiyin ve onlara siz de karnınızı doyurun. Bak onlara da veriyorum zaten. Tamam mı?